kanatlarının ucu kırılmasın kanatlarının ucu kırılmasın kadir mevla selil amirden muhtaç değilim sen ya verdin muhtaç etmesin <laughs> Abdurrahman'ın ahvali nasıldır oğul? iyi değildir ana. Hekim yaşaması bile zor der. Sen ne dersin o? Yok mu da başka bir hal yolu bey? Yaşasa bile... ...kolunu kesmek icap edermiş. Gayrı... Abdurrahman Gazi bundan sonra çolaktır. Osman! Karşıma gel Osman! Göktuğ. Göktuğ. Benim kardeşim Göktuğ. Yom verim Yerli kara dağların yıkılması. Göl gelecek kabacın kesilmesi Kan gibi yakan görklü suyun kuruması Kanatlarının ucu kırılması Mevlam senin haberde muhtaç etmez Gektin.

Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.